Değerli Fuar Dergisi okuyucuları ve izleyicileri, yirmi dokuzuncusu gerçekleşen wın Eurasia Fuarı'nın açılışındayız. Yanımızda H K T M Kurumsal Pazarlama İş Geliştirme ve Satış Direktörü Ziya Sadıkoğlu bulunuyor. Ziya Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Ziya Bey, kısaca hem firmanızı hem de sizi tanımak isteriz.
İsmim Ziya Sadıkoğlu, makine mühendisiyim. Zaten firmamızda da birçok mühendis çalışıyor. Zaten mühendislik firması olarak geçiyoruz. yirmi beş senelik bir firmayız. yirmi beş yılın başlangıcında Bosch Rexroth'un ana bayisi olarak hidrolik sektörüne giriş yaptık. Ama hem sektörün hem de piyasaların getirdiği durumdan ötürü artık şu an biraz da otomasyonel makine imalatına yoğunluk vermeye başladık. Günümüzde kartezyen robotlar, rotor aktüatörler gibi Ar-Ge destekli ürünlerimiz de piyasaya sürülmekte ve bunlarla ilgili tüm dünyada bayilikler vermeye başlıyoruz. Yani aslında ülkemizi yurt dışında temsil ediyoruz. En büyük hedefimiz de Avrupa'da hareket kontrolünün merkezi haline gelmek.
Peki Ar-Ge çalışmalarınızdan kısaca bahsedebilir misiniz?
Ar-Ge konusu zaten bizim için çok önemli bir konu. Yani aynı zamanda Ar-Ge'de, Ar-Ge merkeziyiz H K T M olarak. Ar-Ge ekibinde yaklaşık on beş tane çalışanımız var. Hepsi birbirinden değerli mühendis arkadaşlardan oluşuyor. Bunun dışında çeşitli belli başlı üniversitelerden de destek aldığımız hocalarımız var. Onlarla beraber hem Türkiye'de hem de dünyada birçok etkinliğe katılarak ülkemizi orada temsil ediyoruz. Mesela bu arkamda gördüğünüz ürünlerin birçoğu Ar-Ge'den çıkma veya bu yine karşımızda gördüğümüz kartezyen robotlar Ar-Ge ürünün geliştirilmesi sonrası Ar-Ge ürün prosesinden çıkıp şu anda ticari seri satış haline gelmiş ürünler. Yine en son rotor aktüatörden bahsetmiştim. O ürün de aynı şekilde Ar-Ge'den çıkan bir ürünümüz.
Peki iki bin yirmi üçün ilk yarısını bitirmek üzereyiz. Yeni yatırımlarınız olacak mı bu yıl içerisinde?
Evet, bu bahsettiğim özellikle rotor aktüatör ve kartezyen robotlarla ilgili Manisa'da bir fabrika yatırımımız var. Bunları seri imalata geçmek için orada bir fabrika yatırımımız olacak. Zaten biz geçtiğimiz yıl içerisinde halka açılan bir firmayız. Yani aslında halkın firmasıyız. Hem birçok yatırımcımız var, dolayısıyla birçok da ortağımız var. Bunu zaten izahnamelerde belirtmiştik. Yakın zamanda Manisa'da bir fabrika yatırımımız olacak bunlarla ilgili.
Peki fuar hakkında neler söylemek istersiniz?
Win Fuarı zaten bizim firmamızın olduğu sektörü tamamen hitap eden bir fuar. Yani otomasyon sektörüne hitap eden bir fuar. Biz de yaklaşık on senedir bu fuara bir fiil katılıyorduk. Biz de biliyorsunuz son iki senedir burada yapılıyor İstanbul Fuar Merkezi'nde. Daha önce TÜYAP'ta yapılıyordu. En çok değer verdiğimiz fuar, senede sekiz ya da on aralığında fuara katılıyoruz. Win Fuarı da bunların içinde en önemlisi bizim için. Bütün paydaşlarımız burada, rakiplerimiz burada, biz de buradayız. Bizim için bir cümbüş şeklinde geçiyor. Gayet mutluyuz burada olmaktan.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.